Üçüncü temada öğrendiklerimizi değerlendirelim. A. Aşağıdaki metni okuyarak soruları cevaplayalım. Elektrik bir enerji türüdür. Ampulün ışık vermesini, televizyonun çalışmasını, ütünün ısı vermesini sağlayan etki enerjidir. Günlük hayatımızda evde, okulda kullandığımız araçlar ile fabrikalarda kullanılan makinelerin birçoğu elektrikle çalışır. Elektrik enerjisiyle çalışan araçların kullanım alanı çok geniştir. Aydınlatma, ısıtma, haberleşme, temizlik, ulaşım gibi alanlarda kullandığımız bu araçlar sayesinde hem işlerimiz hem de hayatımız kolaylaşır. Elif Kral. bir. Metinde hangi enerji türünden bahsedilmektedir? Elektrik enerjisi. iki. Elektrikle çalışan araçları nerelerde kullanırız? Aydınlatma, ısıtma, haberleşme, temizlik, ulaşım gibi alanlarda kullanırız. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Almayı isteyecek o kadar çok şey var ki, cümlesinde on dört hece vardır. Doğru. Artık bir bütçe yapmanın zamanı geldi, cümlesinde dokuz kelime vardır. Yanlış. Ali ile Veli, dedenin yanına gitmiş, cümlesinde yazım yanlışı yapılmıştır. Doğru. Dede oturduğu yerden doğrulmuş, cümlesi on beş heceden oluşmaktadır. Yanlış. Kardeşim mutluyum çok kelimeleriyle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa son kelime mutluyum olur. Doğru. C. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlılarını bulmacaya yazalım. Soldan sağa. bir. Büyük, küçük. iki. Soğuk, sıcak. üç. Çok, az. dört. Zayıf, şişman. beş. Çalışkan, tembel. altı. Arka, ön. Yukarıdan aşağıya. bir. Uzun, kısa. iki. Üst, alt. üç. Sabah, akşam. dört. Fakir, zengin. Ç. Aşağıdaki kutulara gelmesi gereken noktalama işaretlerini yazalım. Bunu bize neden söylemedin? Soru işareti. Sahip olmayı istediğim bazı şeyler var. Bisiklet, virgül, çikolata, virgül, kitap, virgül, giysi, virgül, paten, virgül, çanta. Ancak para sahibi olmak zor bir iştir. Nokta. Bunu elime alsam olmaz mı? Soru işareti. Benim de merak ettiğim şeyler var. Nokta. Bu evde annem, virgül, babam, virgül, kardeşim ve ben yaşıyoruz. D. Aşağıdaki cümlelerde koyu yazılan kelimelerin hangi anlamlarda kullanıldığını örnekteki gibi yazalım.
Kırda piknik yaparken düşüp kolunu kırdı. Yeşil alan. Kırma eylemi. Kendisine aldığım gülleri görünce gözlerinin içi güldü. Çiçek. Gülme eylemi. Çayın kenarında oturup çay içtik. Küçük nehir. İçecek, yüzünü suyun dışında tutarak yüz. Surat. Yüzme eylemi. E. Aşağıdaki cümleleri verilen kelimelerden uygun olanlarıyla tamamlayalım. Çalışmak hem yararlıdır hem de insanı mutlu eder. Önce ihtiyaçlarımızı daha sonra isteklerimizi karşılamalıyız. Aile bütçesindeki gelir ve giderlerin dengeli olması gerekir. Severek yapılan işler insanı mutlu eder. Kullandığımız eşyalar zamanla kullanılmaz hale gelir.